Eminim birçoğunuz hala ince böyle sacdan yapılma soğutucularla cebelleşip duruyor. Ah be param olsa da adam akıllı bir soğutucu alsam diye düşünüyor da olabilir. İşte bugün elimde adam akıllı bir soğutucu olsa da alsam diyebileceğiniz bir sıvı soğutucu var. Biliyorsunuz ki sıvı soğutucular da iyice şekil şukul olmaya başladı. R G B'si derken abarttılar işi. <laughs> iki yüz kırk milimetrelik yapısıyla ve Corsair'in yeni L E D teknolojisi CAPELLIX ile dikkat çekiyor. İddialara göre ultra parlak ve keskin ışıklarla donatılmış. Gelin bakın kasada nasıl duruyor. Selam yüksek frekanslılar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Corsair'in yeni çıkartmış olduğu sıvı soğutması H yüz i Elite'i inceleyeceğiz. Valla ben de heyecanlıyım, dilerseniz hemen frekans vermeye başlayalım. Dostlarım, öncelikle bir kutumuzu açalım. İlk başta karşımıza garanti ve rehber çıkmakta. Kuruluma bu şekilde bakabiliyorsunuz. Alt kısma geçtiğimizde özenle paketlenmiş radyatörümüzü ve fanlarımızı görebilmekteyiz. Fanın modelini alt kısımda görebilirsiniz. Hafif şeffaf beyaz yapraklarla gelmiş klasik Corsair logo baskımız da mevcut. Beyaz ve siyah karışımı. Ekstradan bir adet fan daha var. Keza R G B bağlantıları da mevcut. Vida ve aparatların ayrı ayrı kategorize edilmesi hoşuma gitti ve kaliteli bir şekilde özenle paketlemişler. Intel kanadı burada, keza A M D kanadı da burada. Vidalar gerçekten kaliteli. İşlemelerden de bunu anlamaktayım. Valla en çok merak ettiğim parça buydu. Soğutucu bloğumuzun üst kısmına gelecek. Şeffaf bir şekilde. R G B ışığı acaba nasıl yansıtacak? Bunu da çok merak ediyordum. Elimi pek dokunmak istemiyorum. Ekstradan fan bağlantı ayakları geliyor. Vidaların gerçekten ağır ve kaliteli olduğunu zaten elime aldığımda görebilmekteyim. Puntolar da mevcut. İçinden ekstradan minik bir alet çıkıyor bağlantıyı sağlayabilmemiz adına. Plastik olduğunu belirteyim. Metal gibi duruyor. Geldik en önemli kısma. Ürünü çıkartalım. Yalnız ürüne neden elit dediklerini çok daha iyi anladım. altı adet fan bağlayabileceğimiz bir kontrolcüyle geliyor ve kaliteli olduğu da zaten belli. En azından devreleri dışarıya sarkıp gözüken parçalardan değil. Yapıştırabilmemiz adına adamlar içerisine çift taraflı bant bile koymuşlar. Bunu kasanın istediğiniz herhangi bir noktasına konumlandırabilirsiniz. Geldik en bomba kısmı. iki adet farklı kafa var. İsterseniz daha şeffaf olanı, isterseniz koyu olanı kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Acaba ne yapsam diye düşünüyorum şu anda. Yalnız ikisini de çok beğendim. Ek olarak radyatörü de gösterelim. Herhangi bir sıkıntı yok radyatörümüzde. Yine Corsair logo baskımızı şu kanatta görebilmekteyiz. Hafif girintili çıkıntılı hatlar var. Mat siyah renkli parçamızda kavisli hatları da görebiliyorum. Gayet şık ve çekici bir şekilde bize merhaba diyor zaten. Ekstradan aparatlardan tutun da R G B kit'e kadar her şey gelmiş. Ben şahsen şeyi düşünüyordum. Gelir işte iki tane fan anakarta bağlarız. O şekilde R G B'yi iCUE üzerinden kontrol ederiz diye düşünmekteydim.
Fakat Corsair burada işi birazcık daha ilerletmiş. Aynı zamanda kitin kalitesini de merak etmekteyim. Güncel bütün işlemci ve anakartlara rahatlıkla iki yüz kırklık bu soğutucuyu bağlayabilirsiniz. Zaten detaylarını indikçe sevecek miyiz, sevmeyecek miyiz daha yakından görürüz. Şimdi bağlantılar metal ayaklarla ekstra güçlendirilmiş. Harbiden güven vermekte. Sert plastikle donatılmış soğutucu bloğumuz kaliteli durmakta. Dilerseniz ufaktan toplamaya başlayalım. Dostlarım, fanların M L yüz yirmi olduğunu belirteyim. yetmiş beş C F M'lik yüksek bir değerle geliyor. Fanların aktarabileceği hava miktarı yeterince fazla. iki bin dört yüz R P M'e kadar çıkan fanlar maksimum otuz yedi D B A ses şiddetiyle karşımıza çıkıyor. Fanları rahatça bağladıktan sonra kasaya oturtmak çok zor olmadı. A M D kiti kolayca diğer kitle değiştirebildim. Beni zorlayan akranları gibi olmadı. Her şey çok rahat çözümlendi. Zaten çok kaliteli bir termal macunla geliyor. Önceden testlerini gerçekleştirmiştik. Nokta ile falan kapışıyorlar. Hemen üç bin üç yüz X'e bağlayıp sınırları zorlayabileceğim. Bloğun aşırı kalın bir yapıda olduğunu söyleyemem. Soğutucu bakır malzeme barındırsa da radyatörde alüminyum tercih edilmiş. Eleştirebileceğim kısım işlemci fan kablosunun aşırı ince ve çabuk kırılabilecek gibi durması. Fakat data kablosu ise aksine kalın ve kaliteli durmakta. Zaten bağlantıları yapmak da çok zor değil. Kasanın arkasına çift taraflı bantla kontrolcüyü yapıştırdım ama alan ararken birazcık zaman kaybettim. U S B bağlantısını da anakarta yaptıktan sonra fanları tamamıyla artık yazılımla kontrol edebileceğim. Dostlarım, açıkçası tasarımı epey çekici bulduğumu belirteyim. Cansız duran kasaya şık bir hava kattı resmen. Işıklar parıl parıl parlıyor ve şiddetini çok beğendim. Renk doygunluğunu zaten hissettirmeyi başarıyor. Şimdi gelelim en heyecanlı kısma. Acaba performansı nasıl? Sevgili dostlarım, şu anda sistemi kurduk ve ilk açılışta işlemcimiz zaten overclocklu bir şekildeydi. Neredeyse dört nokta beş gigahertz hızlarda. Görebileceğiniz üzere boşta otuz dokuz derecede çalışmakta. Zaten kasanın kapağını vesaire kapattıktan sonra sıcaklıklara bir de öyle bakarız. Dilerseniz hemen bir sistemi başlatalım. Ne yazık ki dört nokta beş gigahertz'in üzerine bir şekilde çıkamıyoruz. Voltajı da birazcık düşürdüm. Ayarlarım bu şekilde. Otomatiğe çekmek istiyorum her şeyi. Ve böyle başlatmak istiyorum. Sevgili dostlarım, voltaj verince dört buçuk gigahertz hızlarda bilgisayarımızı açabildik. Boşta minimum otuz sekiz derece, maksimum kırk sekiz derece arasında dolaşmakta işlemci. Frekans hızları burada görebilirsiniz. dört nokta beş gigahertz hızlarda ve üç bin üç yüz X işlemcimizin tüm çekirdeklerini hız aşırtmış olduk. Bu noktada sıvı soğutmanın performansı da yadsınamaz bence. Çünkü baksanıza otuz dokuz derecelerde dolaşıyor işlemci. Şimdi iCUE programını kuralım. Soğutucumuzu kontrol edebilmek için iCUE programını indiriyorum. Fakat dört yüz otuz bir megabayt bildiğin Nvidia sürücüsü boyutunda diyebilirim. Ve işin en güzel yanını biliyor musunuz? Diğer R G B donanımlarınızı görmesi ve gerektiğinde de güncellemesi. Mesela R G B Wireless vardı. Bunu güncellemek istiyorum. Güncellesin. Keza soğutucumuzu güncellemek istiyorum. Bunu da güncellesin. Anakartımızı gördü.
Belleğimizi gördü. İşlemcinin gerçek sıcaklık değerlerine buradan bakabilirsiniz. Performans kısmına geldiğimizde kaç R P M'de fanların çalıştığını, pompamızı vesaire görebilmekteyiz. Şimdi ben genelde sıfır R P M'de yani sıfır R P M'de çalıştırmayı uygun buluyorum. Çünkü boştayken bilgisayarım hiç ses çıkarsın istemiyorum. İsterseniz sessiz, isterseniz dengeli, isterseniz de ekstra moduna geçebilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte teker teker ses seviyelerini test edeceğiz. sıfır R P M moduyla sessiz modu arasında çok büyük bir sıcaklık farkı yok. Fakat fan hızımız çok daha fazla arttıkça otuz altı otuz beş derecelere kadar sıcaklığımız düşebilmekte. iki üç derece için aslında ses noktasında nasıl bir ayar yapacağınız size kalmış. İsterseniz gelin şimdi bir yük altında testlere bakalım.
Ek olarak şunları da eklemeden geçmeyelim. Fanlar ilk açılışta dengeli modda çalışıyor. Yer yer ekrana işlemci stok haldeki statik test sonuçlarını da yansıtmak istiyorum. Ama bugün amaç en yüksek hızlarda oyun oynamaktı. Bununla birlikte ekrana yük altı sıcaklık değerlerini de yansıtalım. Bilakis yüksek voltaj verip uzun süre sistemi yükte bıraktım ve bana mısın demedi. Maksimum yüzde yüz yükte seksen üç derecelere ulaşırken son kullanıcının genel takıldığı zamanlarda göreceği maksimum sıcaklık yetmiş derece. Fakat overclock yapmazsanız haliyle elli dokuz altmış üç derece civarlarında gezebilirsiniz dostlarım. Kapanışa geçmeden ışık şiddeti, hızı ve efekti gibi ayarları iCUE üzerinden yapabilirsiniz. Hatta tüm parçaları senkron bir şekilde de ayarlayabilirsiniz. Valla geceleri modunuza uygun ne yapmak istiyorsanız sınırsız bir şekilde seçenek sunmakta zaten. Sonuç olarak çok yer kaplamayan mid-tower bir sistem toplamaya kalktığınızda harbiden iyi bir dost olacaktır. Hem şık, hem kaliteli hem de performansı bayağı iyi. Şahsen yeni favori soğutucum oldu diyebilirim. Ben Pro kullanıyordum. Pro'nun yerine bunu kullanacağım artık. Neden derseniz custom sıvı soğutma yapmaya üşeniyorum. O yüzden bu benim işimi görecektir diye düşünmekteyim. Son olarak artı ve eksileri de şöyle yerleştirelim ki tercih her zamanki gibi siz değerli dostlarımıza bırakalım. Şunu da eklemeden geçemeyeceğim. Ekstrem modda fanları bayağı sesli buldum. Fakat sessiz ve dengeli modda gerçekten sessiz çalışabilmekte. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın. Eğer paylaşmazsanız ekstrem modda fanları dibinizde çalıştırırım ona göre.